Arkadaşlar. Burası Arap'ın çukuru. Ondan sonra buraya artık arka taraftan mı bu taraftan mı gelmiş çam dikmişler. İlk kez görüyoruz biz de. Buralara çam dikmişler şöyle. Hatta şöyle şey yapmışlar. Kanallar yapmışlar. Buralara çamlar dikmişler.
Ya vay vay yedi. Dayı inşallah yukarısı da Yukarısı dün gibi değildir ama yukarı gelmişiz.
Ne? Valla sizi bekliyoruz, halen geleceksiniz. Aha dön oradan yukarı. Nereye? Bak. Ha, ayağını silecekmiş.
Gel.
Hadi hanım.
Bir kardeşin yanına. Bir kardeşin yanına.
Atla bakacak, kapat, kapıyı kapatalım.
Sakın ölmesin sakın. Sakın ölmesin.
Ne?
Halan arabada.
Ha bir hap alaydı.
İki kardeş yan yana. Şarkıyı söyle Zeynep.
Oldu mu şey semaver?
Aldık aldık hepsini tamam.
Rahatsızlığımız var mı?
Yok yok.
Bırak. Bırak Zeynep. Aslanım ben. Değneğin biri nerede?
Evet, gülme. Yaşıma gider siz de görürsünüz ne oldu.
Ha içeride yaşındaki.
İyi de sen kendin Sen kendin, sen kendin kaşınıyorsun Allah ne?
Dede içeride. Senden 20 yaş büyük.
Değil mi?
Ana nerede kaldı lan bunlar? La git şunları bir söyle gelsin. Git. Yana bak. Bence buraya kapatalım.
Var yer şey getirdiler.
Bak
Şeyler var, malzemeleri var.
Hadi bir.
Bak bak. Bunlar koyarız şu önümüze arkadaşlar. Hep arkaya ağırlık olmasın. Yokuş gideceğiz. Anladın mı?
Hmm.
İneceğim mi aşağı?
Evet, burası da Yedi Göller. Erzurum İspir'in Yedi Göller mevkisi. Evet, karşılardan biraz da yanaştırayım. Sular akıyor. Evet. Evet. Ana, Türkiye'ler de buradaymış. Ay. Burada bir tane var, bir tane burada var, bir tane burada var. Üç tane burada var. Ay ay ay. Evet, buraların en meşhur çiçeği. Tütüye dedilerimiz. Evet. Oy oy oy. Evet. Yosun bağlamış bizim buralar. Burada da var. Ay. Evet. Dalgalı. Bizim yedi göllerimiz. Evet. Evet, sular geliyor buralardan aşağı. Oy. Ana, tütüyeler de buradaymış.
Evet, buradan kırlangıçlar çamur alıyorlar. Köyde belirli yerlerde, evet, aldı gidiyor. Bir tanesi kondu şimdi. O da evet çamur alacak. Evet, yanaştı, çamur alıyor. Köyde getirip evet o da aldı. O da gidiyor. Evet. Dolaşıyor. Dolaşıyor. Evet. Demek ki tam çamuru almadı. Evet, geldi. Tekrar gidiyor. Evet. Ta oraya gitti. Evet, çamur alıyor. Evet. Evet, geldi. Tekrar. Evet, kondu. Konmadı. Evet, çamur alıyorlar. Evet. Çamur almaya geldi. Evet. Konacak, konamadı. Neyse, benim işim var. Gideceğim.
Evet arkadaşlar. Derler ya, su akar, Türk bakar. Maalesef burada öyle. Su akıyor ama ben bakıyorum. Evet arkadaşlar.
Şimdi havaya güzel.
<laughs> Sebahattin'i eşeği tutturdu. <laughs> Yılmaz da beceremir ama usta başında.
Eyvah.
<laughs> Sebahattin, eşek çakmak nasıl bir şeymiş?
Heh.
<laughs>
<laughs>
Acemi Yılmaz Cuma Nair'den öğrenirmiş eşek takmasını.
Yılmaz becerebilir mi lan?
Ulan yok ya, iki tane çivi boşa gitti ha.
<laughs>
İki tane çivi boşa gitti ha.
Oo. Helal olsun ha. Hadi bakayım.
He, hadi oldu mu?
Şimdi
Kes şeyini kes.
La eşek bile beğenmedi.
neyini?
<laughs>
Önlerini mi?
He, getir.
Ucunu kes.
Ha.
Ulan Hanifi.
Tut ula tut.
Ulan Hanifi olsa sen ne edeceksin Yılmaz'a?
Kim?
Hanifi.
Hanifi mi becerirdi?
He?
Emice becerebilir mi?
Yılmaz. Yılmaz Usta, Yılmaz Usta diyoruz.
Ya.
Beceremir değil mi?
Şeyde kızlarına az düzelt şunu yani.
Gördüğünüz gibi komple çamın üzeri.
Yılmaz.
Ne?
Ya buna bırak da hadi abone bir şey gidelim ya. Sen elini.
Şortumu yukarı kaldırın. Çıksın yerinden.
Eyvah geri gitti.
Olmaz abi ya, olmaz.
Evet arkadaşlar, olmadı o.
Şöyle yapsak.
Olmaz ya. Bırak dur.
Bırak dur.
Şey etmedi, sizin şeyin içine girmezse sırf şey etmiyor.
Gel. Gel. Gel.
<laughs>
Yakala yakala bırakın. Yakala bırakın.
Gel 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 gel.
Yakala bırakın.
Gel hadi gel. Bu da Cuma abinin pinosu. <laughs>
Gel.
Allah.
Gel.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Gel.
Yakala bırakın.
Gel bak, gel bak.
Gel gel. <laughs>
Gel. Gel, tamam tamam.
Ya cesaretin.
Gel. Gel. Gel lan. Gel abi sen lan. Abi sen. Gel.
Yakala.
Gel. Gel bak.
Yakala. Fino yakala.
Senden bir şey bekliyor ha. Senden bir şey bekliyor ha.
Gel gel gel.
Fino yakala, Fino yakala.
Gel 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 gel.
Gel bak, gel bak. Gel bak.
<laughs> Lan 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 ısırırsın lan. Gel gel.
Fino yakala, Fino yakala.